Selamlar arkadaşlar. Ben Orhan Gürel, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar soğuk bir gündeyiz. Ocak ayının son günleri. Fakat hala kar yağmadı. Az bir kar yağıp kalktı. İnşallah bekliyoruz. Güzel bir yağmurlar yağdı ama bu yağmurların karla taçlanması lazım. Ama maalesef yağmadı. İnşallah bekliyoruz. Evde dur dur sıkıldım. Şöyle bir yürüyüş yapalım dedim. Yürüyüş yaparak baraja kadar çıktım. Köyümüzün göletine kadar. Tahmini dört kilometre falan burası. Göl hala donmamış durumda. Normalde bugünlerde göl don oluyordu. Çok az bir kuzey tarafında buz var. Geri kalanı hala su. Yağan yağmurlarla birlikte su seviyesi arttı. Görüyorsunuz şelale kısmından, taşma kısmından su olduğu gibi akıyor. Beyaz görünen yer su arkadaşlar. Çok güzel. Mal olarak da çok güzel bir yerde. İnsanlar gelip burada ufak balık tutuyorlar. Mangal yapıp streslerini atabiliyorlar. Arada biz de kaçıyoruz. Bazen de böyle yürüyüş için geliyoruz. Bütün stresi alıyor bu yürüyüş arkadaşlar. Yorgunluğumuzu alıyor. Tatlı bir yorgunluk bırakıyor bizde. İnsanlar gelip burada oturup manzarayı seyrediyorlar. Dediğim gibi pikniklerini yapıyorlar. Fotoğraf çektiriyorlar. Tabii bunun yanı sıra da arkadaşlar gelip bundan yemekleri yedikten sonra da buralara atabiliyorlar arkadaşlar. Bu güzelim doğayı, bu güzelim manzarayı böyle çöplerle mahvediyorlar. Şöyle de göstereyim. Bir markanın poşeti. İnanıyorum ki bunu yiyen arkadaş belirli bir kültür seviyesinde. Ya da öyle zannediyorum. Burada da aynı şey poşet devamı var arkadaşlar. Bu da farklı bir arkadaşımız bırakmış. Burada da yine aynı şekilde bir arkadaşımız manzarayı seyretmiş. Karnını doyurmuş. Çöp poşetini buraya bırakmış. Arkadaşlar çok hoş şeyler değil. Şimdi biz bunları alıp elimizde götüreceğiz. Çöpe atacağız. Bu manzara için buraya gelip duruyoruz. Bu manzarayı seyrediyoruz. Bu manzarayı kirletecek şeyler yapmak da yanlış arkadaşlar. Doğa bizim değil, doğa herkesin. Doğaya saygı duymamız lazım.
Şuraya bırakalım, giderken alalım. Şöyle şelaleye inelim. Size güzel bir görsellik göstereyim. Yanlış yerler arkadaşlar. Bu yol kenarlarında hep böyle. Ben elimden geldiğince atmamaya çalışıyorum. Atanları da uyarmaya çalışıyorum. Ama sadece herkese ulaşamıyoruz. Burada da Mesut abim köpek de bize eşlik ediyor. Bizi yalnız bırakmadı. Geldi. Buraya da taşlar atılmış, buz kırılacak mı diye, kırılmamış ama yarın bunlar hep barajın dolmasına neden oluyor arkadaşlar. Buz eridiği zaman toprağın altına gidecek. Suyun altına gidecek. Şu manzara da eşsiz arkadaşlar. İşte bu manzara için geliyoruz buralara. Doğayı kirletmek çok yanlış arkadaşlar. Doğallık içerisinde yapaylık teşkil ediyor. Gel. Gel bakayım gel. Ama bir şey yok elimde, haberin olsun. Gel. Gel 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 gel. <laughs> Şöyle beri bizi takip ediyor. Adın ne senin? Adın ne? Tamam tamam, şımarma, bir şey yok. Şımartırsın da aşağı bizi düşürürsün. Arkadaşlar size yapılan, doğaya yapılan bu haksızlığı göstermek istedim. Ve göletimizi şöyle kış manzarasından manzara alıp göstermek istedim. İnşallah güzel videolarda görüşeceğiz. Nasipse bugün iki bin abonemize ulaşıyoruz. Bayağı zaman oldu. Küçük adımlarla oraya geldik inşallah. Daha iyi yerlere geleceğiz. Daha iyi işler yapacağız. Size köyde yaşamdan kesitler göstereceğim. Yaşamımızdan kesitler göstereceğim. Arada küçük yemekler yapacağız. Onları göstereceğim arkadaşlar. Bunun için de abone olup destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Güle güle.